Hepiniz yepyeni bir videoya, hepiniz bir daha hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte dün yaptığım videonun e, söz verdiğim kısmını yapacağız bugün dostlar. Evet, bugün şu e, gördüğünüz mouse, e, kılıç mouse'u nasıl yapılır ve bunun çeşitleri nasıl bulunur, bugün sizlere onu göstereceğim dostlar. Bu kılıç şey e, Custom Cursor denen bir e, uygulama sayesinde oluyor. Bu Custom Cursor'u nasıl e, kuracağınızı bugün sizlere göstereceğim dostlar. İlk başta yani gene e, Live Wallpaper e, yüklediğimiz gibi e, Microsoft Store'a gene giriyoruz dostlar. Girdikten sonra buraya Custom Cursor yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra Enter diyorsunuz. Sonra bu bende gene yüklü olduğu için bunu e, yüklenenler tarafında o, e, olduktan sonra buna giriyorsunuz dostlar. Sonra girdikten sonra girince hemen karşınıza bunlar bunlar gelmiyor. Bunlar yüklediğim dostlar. Karşınıza böyle dört tane seçenek geliyor. Mesela bakın, bunu seçerseniz hop böyle bir saniyede oluyor dostlar. Bunu seçerseniz hop, bunu seçerseniz bu oluyor. Bunu seçerseniz de bu oluyor dostlar. Ee, o zaman sen bunları nereden aldın? Bunlar çok güzele benziyor diyorsanız dostlar, ee, buradan çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra e, ben de e, o onun Leon gibi, Discord gibi böyle askerli e, mouse istiyorum diye isterseniz hemen Google Chrome'u açıyorsunuz. Google Chrome'u açtıksa, açtıktan sonra My My Custom Cursor yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra ilk başta bu çıkıyor zaten dostlar. Bu çıktıktan sonra buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada bir sürü, hatta bakın Doritos'lu var, e, Memes'li var, Bango Cat'li var dostlar, TikTok'lu falan var dostlar. E, buradan istediğinizi e, aratabilirsiniz. Mesela ben ne istiyorum? Minecraft. Gene yanlış yazdım. Enter. Mesela buradan atıyorum dostlar, örnek veriyorum. Yüklemek için neyi seçtim? Bakalım.
Yüklemek için daha da uygun bir şey bulalım bence. Bir dakika. Sonic bulalım. Sonic yapalım. Ya da Among Us yapsak. Among Among Us. Bur- burada bir sürü istediğiniz gibi Among Us'lı e, mouse'lar var dostlar. Buradan isterseniz tüm karakterleri yazın. E, yine de e, çıkar dostlar. Sonra ben e, mesela Sünger Bob'lu e, ya da durun bir saniye. Bakalım ne yapalım. Mesela uzay boşluğunda şey yapalım. E, Galaxy karakter Among Us'lı yapalım. Şuradaki Windows tuşuna basıyorsunuz dostlar. Bastıktan sonra Custom Cursor adlı uygulamayı aç diyorsunuz. Dedikten sonra yukarı çıkıyorsunuz. Tak. Apply diyorsunuz. Geçmiş olsun dostlar. Evet. Bu kadar basit dostlar. Dünyanın en kolay e, şeylerinden bir tanesi dostlar. E, yani ben şu iki uygulamayı çok seviyorum bakın. Birisi Custom Cursor, birisi Lively Wallpaper. Dostlar bu ikili harika. Sizin kullanmanızı da çok tercih ediyorum. Bir önceki videomda Lively Wallpaper e, videosunu çekmiştim. Bugün de e, Custom Cursor'u çektim dostlar. Ayrıntılı bir şekilde izlerseniz anlayabilirsiniz dostlar. Neyse dostlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere.